Onlar ne yana?
Kabak kabak oğlum, otunu ayıklıyor.
Otunu mu?
Ha, zibil döktüm otunu.
Çıkan var mı hiç?
Çıkacak haftaya inşallah.
Başka neler var ana? Şöyle bir bak bakalım.
Başka daha böyle buralar var. Şu domatesler var.
Yok, neler var yani bu şeyler.
Bak bunlar biber.
Biber.
Biber bunlar.
Evet.
Şunlar domates.
Do ne?
Ha şunlar domates.
Domates mi? <laughs>
Bak çahaldan oğlum maşallah sağlam domates.
Gel ana başka.
Aha.
Aman naneler on numara ana ya. Üf.
Maşallah.
Nazar değmeyek ha ana. Buna zibil mi attın ana? Bu tezek falan var.
Ha. Zibil, zibil, zibil atma gür
Daha mı gür oluyor ana?
Yok şuradan dönecek.
oluyor.
Orada kaplumbağa var.
Ha. Öyle.
Şu nanelere bakın ya.
Bu da maydanoz.
Akşama birazcık ana bana ver. Yemeğine yiyeyim ya.
Veririm oğlum.
Şurada ne var? Ha orada bir şey var.
Maydanoz şurasını şimdi biçtim.
Bir dakika, biçti oradan. Bu da may...
Bazlama yedim şimdi.
Oo, taze maydanoz.
Ha, bu çok faydalı bu.
Ay be.
Her şeye faydalı.